Arkadaşlar merhabalar. yirmi iki Haziran itibariyle uygulanan Ankara Yayıncılığı ait A Y T'nin S O S iki coğrafya sorularına bakalım şimdi. on ikinci soruyla başlayalım. Arkadaşlar on ikinci soruda bize ekstrem doğa olayları ile ilgili bir tablo verilmiş. Kökenlerine göre aşağıdaki tabloda gösterildiği söyleniyor. Astronomi kökenli meteor düşmesi, hidroloji, hidro, hidrografik kökenli ekstrem sıcaklıklar, fırtına, tropikal siklonlar, şiddetli yağışlar, sel taşkınlar, jeoloji, morfoloji kökenli yani yer kökenli volkanik patlamalar, depremler, tsunami, kütle hareketleri. Dikkat ederseniz fırtına ve tropikal siklonlar ile tsunami farklı bir renkte gösterilmiş, bir dünya haritası verilmiş bize. Bizden istenen tabloda farklı renkte gösterilen ekstrem olaylar aşağıdaki haritada numaralanan yerlerin hangisinde ortak bir şekilde meydana gelir? Bize bunu soruyor arkadaşlar. Haritaya dikkatli bakacak olursak tropikal rüzgarların, fırtınaların, siklonların tropikal bölge dediğimiz şu alanlarda etkili olduğunu söylüyorduk. Dolayısıyla e, bunun bizim için bir ipucu olması lazım. Tsunami ise okyanus ya da deniz dibinde volkanik patlama ya da deprem sonrası yaşanan dev dalgalardı. Yer kökenli bir ekstrem olaydı. Şu bölge hem tropikal siklonların hem de tsunamilerin etkili olduğu ortak bölge olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Bakalım. Evet, cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. on üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Yine bize bir parça vermiş depremlerle ilgili ve bu parçaya göre yargılardan hangisine ulaşılamazı bulmamızı istiyor. Bir edebiyat sorusu niteliğinde. Bakalım parçaya arkadaşlar. Parçada bize depremler, tektonik hareketler, volkanizma özellikle karstik arazilerde yer göçmeleri sonucu oluşmaktadır. Tektonik depremler diğer depremlere göre daha fazla hasara neden olmaktadır. iki bin on yılında Haiti'de meydana gelen yedi büyüklüğündeki depremde resmi kayıtlara göre üç yüz binin üstünde kişi hayatını kaybetmiş, üç yüz bin kişi de yaralanmıştır. Deprem ülkenin güneyinde bir nokta üç milyon kişinin evsiz kalmasına neden olmuştur. Yaşanan depremin etkisinin fazla olması, ülkenin en fazla nüfuslanan başkentinde içine alan bölgede meydana gelmesi, ada zeminin tortul kayaçlardan oluşması, binaların depreme dayanıksız malzemelerle inşa edilmesi etkili olmuştur diyor. Parçaya dikkatli bakacak olursak arkadaşlar zaten otomatikmen şunlara çok rahatlıkla ulaşabileceğiz. Tektonik depremler diğer deprem türlerine göre daha fazla hasara neden olmaktadır. Parçada buna dair bir vurgu var. Haiti'de yaşanan deprem dünya genelinde tarih içinde yaşanan en şiddetli depremdir. Buna dair bir genelleme yapabilecek bir veri yok elimizde arkadaşlar. Dikkat edecek olursanız. Deprem can ve mal kaybına sebep olmuştur. Evet. Depremin yıkıcı etkisinin fazla olmasının beşeri sebepler de etkili olmuştur. Evet. Bunu zaten parçada vurguluyor. Deprem riski fazla olan yerleşmelerde nüfusun fazlalığı can ve mal kaybına. Evet. Zaten şurada ülkenin güneyinde bir nokta üç milyon kişinin evsiz kalmasına neden olmuş. Yaşanan deprem etkisinin fazla olmasına ülkenin en fazla nüfuslanan bu beşeri faaliyet, başkentin de içine alan bölgede meydana gelmesi, ada zeminin tortul kayaçlardan oluşması. Bu vurgularla diğer seçeneklere ulaşabiliyorken B'ye dair bir veri elimizde yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. on dördüncü soruya bakacak olursak arkadaşlar.
on dördüncü soruda parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Ekonomik faaliyetlerin tarım ve hayvancılık olduğu yerleşmeler kırsal yerleşmelerdir. Kırsal kesimde yaşayan insanların en önemli etkinlikleri toprağı işleme, ürünü hasat etme, hayvan otlatma ve bakımıdır. Bu yerleşmelerde insanların ekonomik etkinlikleri sosyal ve kültürel hayatlarında doğrudan şekillendirmektedir. Hava koşulları bitkisel ve hayvansal üretimi doğrudan etkilediği için insanların günlük konuşmalarında, buraya dikkat edin, önemli yer tutmaktadır. İnsanlar yaşadıkları yerleşmedeki eksikleri gidermek için gönüllü, bazen de zorunlu olarak imece usulüyle çalışmaktadır. İmece usulü ülkemizde ve dünya genelinde kırsal kesimde yaygın çalışma şeklidir. Parçaya göre hangisine ulaşılamazdı soruyor bize arkadaşlar. Dikkatli bakacak olursak şu ifadenin parça içerisinde ulaşılabilecek bir ifade olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'de kırsal faaliyetlerin yürütüldüğü yerleşmenin hepsi idari olarak köy statüsündedir gibi bir genelleme parça içerisinde bize veri olarak verilmemiş. Fakat tarım ve hayvancılık kırsal yerleşmelerin temel ekonomik faaliyetidir. Bir yerleşmedeki ekonomik faaliyetler günlük konuşmalar üzerinde etkili olmaktadır. Zaten şurada vurguluyor. İmece usulü kırsal kesime dair bir çalışma şeklidir. Evet, sık sık zaten şurada vurgulanıyor. İmece usulü dünya genelinde kırsal kesime özgü. Evet, ona da zaten ülkemizde ve dünya genelinde kırsal kesimde yaygın şekilde vurgulandığına dair bir ifade görüyoruz arkadaşlar. Ceyhan burada doğru cevabımız arkadaşlar. on beşinci soruya geçecek olursak arkadaşlar. on beşinci soruda bize yine bir parça verilmiş. Bir Güneydoğu Anadolu Projesi'nden bahseden bir parça. Proje ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir soruyor bize. Güneydoğu Anadolu Projesi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sadece sulama ve hidroelektrik enerji üretimi amacıyla başlamış. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kazandığı yasal dayanak ile sosyoekonomik koşulları da hedefleyen ilk bölgesel kalkınma projesi haline gelmiştir. Bir genişlemeden bahsediyor. Gap, Fırat ve Dicle nehirlerinin aşağı kesimlerini ve bu kesimin arasında kalan yetmiş dört bin kilometre karenin üstündeki bir alanı kapsamaktadır. Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Batman, Kilis proje kapsamında yer alan illerdir. Güneydoğu Anadolu bölgesinin illerini içeren bu bölgedeki e, sulama ve hidroelektrik enerji üretimi e, amacıyla bu bölgede inşa edilmiş bir projeyken daha sonra yasal bir dayanak kazanarak sosyoekonomik koşulları da hedefleyen ilk bölgesel kalkınma projesi haline geliyor. Yani amacı zaman içerisinde değişime uğruyor. Türkiye'nin ilk geniş kapsamlı kalkınma projesi haline geliyor. Zaten şurada ilk bölgesel kalkınma projesi haline geldi vurgusuyla var. Proje kapsamındaki illerin tamamı istatistik olarak düzey bir kapsamındaki Güneydoğu Anadolu bölgesine aittir. Doğru, bu illerin tamamı Güneydoğu Anadolu bölgesine ait illerdir arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne doğru cevabımız oldu arkadaşlar. on altıncı soruya bakacak olursak arkadaşlar.
Yine bize bir parça verilmiş. Parçaya göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamazı soruyor. Parçayı dikkatli okuyacak olursak arkadaşlar küreselleşmeden bahsediyor. Ee, ulaşılamaz vurgusunu parçayı okuduktan sonra karar verelim. Küreselleşme mal ve hizmetlerin, paranın, teknolojinin ve kültürün ülke sınırlarının bağımsız akışı olarak, ülke sınırlarından bağımsız akışı olarak tanımlanabilir. Küreselleşme teknoloji ve iletişim araçlarındaki gelişmeye bağlı olarak ortaya çıkan ve yaşanan bir süreçtir. Ekonomik anlamda küreselleşme ise ülkeler arasındaki gümrük ve kota gibi kısıtlayıcı uygulamaların kaldırılması başta para olmak üzere her türlü ürünün uluslararası serbest dolaşımıdır. Ekonomik küreselleşme ile üretim sadece ülke içi pazarlara değil, dünya pazarlarına yönelik yapılmaktadır. Bu sebeple ürün çeşitliliği artmakta, ürün çeşitliliği artmakta. Artan rekabet üretimin kalitesi, kaliteli olmasını zorunlu hale getirmektedir. Bunların sonucunda da ticaret küresel ölçekte gelişmektedir söylüyor bize arkadaşlar. Dikkatli bakacak olursak. Peki bize parçaya göre hangisine ulaşılamazı soruyor. Şöyle yapalım. Küreselleşme teknoloji iletişim araçlarındaki gelişmeye bağlı olarak ortaya çıkmıştır. Evet, tarafı parçanın başına zaten vurgulanmış. Buna ulaşabiliyoruz. Ülkelerin uyguladıkları ticaret politikaları ekonomik küreselleşmenin önünü açmıştır. Evet. Küreselleşme ekonomik ve sosyal etkili olan bir süreçtir. Evet. Ekonomik küreselleşme ülkeler üretiminin hem miktarını hem de kalitesini arttırmak zorunda kalmıştır. Evet, buna da ulaşabiliyoruz. Ekonomik küreselleşme iç pazara yönelik üretimi tamamen ortadan kaldırmıştır. Hayır, tamamen ortadan kaldırdığını söyleyemiyoruz. Zaten böyle bir iddiası yok. Ülke içi pazara değil, dünya pazarına yönelik yapılmaktadır diyor. Ama bu ürün çeşitliliğini arttıran, üretimin kalitesini arttıran bir durum olarak ifade ediliyor. Bu iç pazara dönük üretimi bitiren, tamamen ortadan kaldıran bir iddia içermeyen bir ifade olmuş arkadaşlar paragraf. Dolayısıyla Edirne burada hatalı seçeneğimiz olmuş arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakacak olursak arkadaşlar on yedinci soru. Bir dünya haritası verilmiş. Haritada bize yukarıda numaralandırılan alanlarda, alanlardaki biyomlardan hangisinin bitkilerinin su isteği daha fazladır diyor. Su isteğinin daha fazla olabilmesi için e, ya çok fazla yağış alan bir biyomda olması lazım ya da su kaynaklarının bol olduğu bir biyomda yer alması lazım. Dikkatli bakacak olursak yağmur ormanları biyomun bulunduğu alan verilmiş. Buradaki bir bitkinin, buradaki bir biyom alanının daha çok su isteği duyan bir bitki içerdiğini söyleyebiliriz gençler. Dolayısıyla burada cevabımız Ceyhan olmuş. dört ve iki ise çöl alanları. Bunlar zaten susuzluğa dayanıklı olma özellikleriyle biliniyor. beş yine keza bir çöl alanı, Orta Asya'daki çöl, karasal çöl alanları. Bunlar içerisinde bir ve üç sizin ikilemde kalabileceğiniz alanlardı. bir bizim e, ılıman okyanusal iklim bölgemiz. üç ise tropikal yağmur ormanları bölgesi. Dolayısıyla burası daha fazla yağış alan ve daha fazla su ihtiyacı duyan bitkilerin bulunduğu biyomdur diyor, diyebiliyoruz arkadaşlar. on yedi Ceyhan. on sekizinci soruya bakalım arkadaşlar.
Yukarıda önemli özellikler verilen şehir aşağıdakilerden hangisidir? Şehrin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Tarihte Doğu ile Batı kültürlerini İpek Yolu, İpek Yolu ile bağlayan dinlerin, kültürün ve ticaretin kesişme noktasında yer almaktadır. Yetiştirdiği bilim bu önemli. Bilim ve din adamlarıyla Kubbetül İslam şehirlerinden biridir. Yani Türk İslam şehirlerinden biri. bin dokuz yüz doksan üç yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne dahil edilmiştir arkadaşlar. Burada Semerkant ve Buhara ikileminde kalmış olmanız lazım. Doğru cevabımız Buhara arkadaşlar. Biliyorsunuz İslam kültürü içerisinde özellikle yetiştirdiği bilim ve din adamlarıyla ön plana çıkan bir bilim şehri olarak bilinen şehrimiz arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. on dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. Bize bir tablo verilmiş. Pardon. Tabloda Türkiye'de en fazla yetiştirilen sebzelerin belirli yıllardaki üretim değerleri gösterilmiştir. Tabloya göre yargılanan hangisine ulaşılabilir soruyor bize arkadaşlar. Domates, karpuz ve kuru soğanın iki bin birden iki bin on beşe kadarki üretim değerleri verilmiş. Verilen yıllarda üretimi en fazla olan sebze domates, en az olan kuru soğandır. Bakıyoruz domatesin ve karpuzun kuru soğanın karşılaşmasını yaptığında evet en fazla üretilen domates, en az üretilen kuru soğan olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu ulaşılabilecek bir ifade. Karpuz üretimi dalgalı bir seyir göstermektedir. Evet, şurada arkadaşlar sürekli önce bir azalan sonra tekrar artan bir etki, bir dalgalanmadan bahsediyoruz. Domates üretimi sürekli artarken kuru soğan üretimi sürekli azalmıştır. Domates üretimi sürekli artıyor arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız kuru soğan ise düzenli bir şekilde azalma göstermiş. Bu da yine ulaşabileceğimiz bir ifade. Dolayısıyla Edirne burada doğru cevabımız arkadaşlar. yirminci soruya geçelim arkadaşlar. Bize bir Türkiye haritası verilmiş. Türkiye haritasında kıl keçisi, eti, sütü ve derisi için, derisi için beslenen engebeli araziye uyum sağlamış bir hayvan türüdür. Türkiye'de daha çok maki bitki topluluğunun yayılış gösterdiği alanlarda beslemektedir. Maki dediği için Akdeniz iklim bölgelerine bakmamız lazım. Ege kıyıları, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin batı kısmına kadar şu alanda Akdeniz ikliminin etkili olduğunu söyleyebiliyoruz. Hatta Güney Marmara'ya kadar şu alanda Akdeniz ikliminin etkili olduğunu, olabildiğini söylüyoruz arkadaşlar. Fakat iki numaralı alan Türkiye'de sert karasal iklim bölgesi olarak bildiğimiz Erzurum, Kars, Ardahan platosu civarı arkadaşlar. Burada kıl keçisi değil, daha çok büyükbaş hayvancılığın, mera şeklinde büyükbaş hayvancılığın ön plana çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Diğerlerine nazaran kıl keçisi besiciliğinin daha az yapıldığı alandır diyoruz. Fakat burada bize ipucu olarak maki verildiği için bunu bu, bu şekilde yorumluyoruz. Yoksa Türkiye'de kıl keçisi yetiştiriciliğinin Akdeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde en fazla yapıldığını biliyoruz arkadaşlar. Maki denklemi üzerinden çözdüğümüz için iki numara dedik.
yirmi birinci soruya bakalım arkadaşlar. Pazarlarla ilgili bir ifade var arkadaşlar. Parçaya göre pazarlarla ilgili olarak hangilerine ulaşılamazı soruyor bize. Pazarlar insanların yerleşik düzene geçişinden bu yana varlığını sürdüren, insanların yerleşik düzene geçişinden bu yana varlığını sürdüren bir ticaret sistemidir. Bu nedenle ilk periyodik pazarların, ilk periyodik pazarların yani belli aralıklarla açılan pazarların Neolitik çağda ortaya çıktığı düşünülmektedir. Pazarların ortaya çıkışı ile ilgili temel iki görüş bulunmaktadır. İlk görüşe göre pazarlar yereldeki fazla ürünlerin takas edilmesi, yereldeki fazla ürünlerin takas edilmesiyle doğmuştur. Diğer görüşe göre ise pazarlar dışarıdan gelen tüccarların talebiyle kurulmuştur. Zaman içerisinde pazarlarda tüketicilere sunulan ürünlerin çeşitlenmesi, ulaşımın gelişmesi, şuraya dikkat edelim, pazarların hacmini ve sayısını arttırmıştır. Belli pazarlar belli ürün ve mallara periyodik e, mallarla periyodik ve tanınır hale gelmiştir diyor. Hangisine ulaşılamaz? İnsanların yerleşik hayata geçmesiyle ortaya çıkmışlardır. Evet, insanların yerleşik düzene geçişinden bu yana varlığını sürdüren bir ticaret sistemi. Dolayısıyla bu dönemde ortaya çıktığını söyleyebilirim. Ürün çeşitliliğinin artması ve ulaşımın gelişmesi pazarların kapasitesinin sayısını arttırmıştır. Evet, burada zaten ürünlerin çeşitlenmesi, ulaşımın gelişmesi pazarların hacmini ve sayısını arttırdığı vurgulanıyor. Bu da yine ulaşabileceğimiz bir ifade. Pazarlar sadece kırsal kesime özgü ticaret şeklidir. Hayır, buna dair bir ifade göremiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada doğru cevap Ceyhan olacak arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bunun cevap anahtarında Denizli olarak vermiş ama Denizli değil Ceyhan olacak arkadaşlar. yirmi ikinci soruya bakalım arkadaşlar. yirmi ikinci soruda bize Türkiye'de bir tarım bölgesine etkili olan iklim koşulları verilmiş grafik olarak. Grafiğe baktığımızda bunun Akdeniz iklimi olduğunu görüyoruz. Nereden anlıyoruz? Aralık, Ocak ve Şubat'ın yani kışların yağışlı geçtiğini, yazın ise Haziran, Temmuz, Ağustos'un ise kurak geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçiyordu. Ilık olduğunu nereden anladık? Şurada sıcaklığın düştüğü en alt seviyenin on derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dikkatli bakacaksanız sıcaklığın on derecenin altına düşmediğini, yani sıfırın altına düşmediğini, kışların ılık geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimine özgü pamuk, turunçgiller vesaire burada yetiştirilebilir. Yaz kuraklığından kaynaklı buğday ve tütün de keza burada yetiştirilebilir. Fakat her mevsim yağış isteyen, nem isteyen ve bol su isteyen çay Karadeniz iklimine uyum sağlamış bir bitki olduğu için, bir tarım ürünü olduğu için bu bölgede yetiştirilmesi zordur arkadaşlar.